Hey selam, ben Berkay. Bugün Brawl Stars'a ilk adımımızı atıyoruz. Hey selam, ben Berkay. Bugün Brawl Stars'a başlıyoruz. Bir önceki videomda Minecraft'ta mod tanıtımı yapmıştım. Maalesef ki o şey dikey olmuş. Onu da düzeltemedim, artık paylaştım. Ama <clears throat> bunu artık düzelteceğim. Artık bir abone olalım be. Hı? Gerçek bir abone olalım. Şimdi burada kupam 1137. Bunu daha önceden başladım. Başka bir hesabım yok. Benim, bu benim tek hesabım. Brawl Pass sahibiyim. Yeni Brawl Pass sezonu gelmiş galiba. Ya arkadaşlar ben şu mega kutuyu alamıyorum. Bakın orada ben mega kutuyu almayınca orada hiper şarjı almam lazım bak. Gördünüz mü? Bunu da almam için Shelly'yi 11. seviye yapmam lazım. Bu da benim için zor. Hem para sıkıntım da var zaten. Arkadaşlar bak ben o kadar uğraşıyorum. Neden bana hiç abone olmuyorsunuz? Hadi be. Abone olalım, abone, abone. Abone olun, büyüyelim lütfen. Sarı hediyesi gelmiş, hadi. Sesi açıyorum. Cimbom. Tamam, bu kadar yeter. Sarı, kırmızı, şampiyon. Ben acaba ne çıkacak? 50 para. Allah bereket versin, ne diyor. O da 10 tane karakterim varmış. Bunu daha yeni gördüm. İnşallah şöyle günlük hediye de şöyle cillop para gelir diyecektim. Beri'yi hala alamadım ya. Çok zor. Dur dur, bugün şey vardı. Oyna. Bugün mega kutu etkinliği var ama mega kumbara. Bugün mega kumbara etkinliği vardı oğlum. Neden kimse yok? Ya hadi ya. Kimse yok.
Zafer. 15 bilet kaldı ya. Hadi ya. Abi kimse oynamıyor mu Mega Kutu'yu? Neyse boş ver. Aha 5'i 5 knockout. El Primo yerine Darby'yi alacağım.
You got fooled by a pirate.
Dur dur. Şey alalım. Shelly.
Let's go get him.
Başla. Herkes var. Herkes 5'i 5 knockout oynuyor. Mega kumbarayı kimse oynamıyor.
Let's go.
Gel gel gel. Gel gel. Kaç.
Así me gusta.
Ya bu ultisi çok güçlü ya. Kaç kaç. İnternet ya. Öldüm ki. Ya bu top da hiç sevmiyorum. Bazıları bunda çok kötü oynuyor. Tamam o gitti. Öl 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 öl. Kaç. Çık öleceğim öleceğim. Hadi oğlum be hadi. Hadi oğlum be. Seyit Osman. İlk başta Seyit o. Nasıl okunuyor? Seyit Onbaşı diye okudum. Aklıma diye şehit geldi ya. Alırsın oğlum ya. Helal lan.
Dört kişi almış. Tamam, Brawl Pass by. Aha. Süper Ender. Ya oğlum ya. Hani bazen olur ya böyle. Bir bakarsın Ender, Süper Ender.
Great. Time for more humiliation.
Git kardeş. Yok aga, ben Shelly'yi yüksel. Bakalım yeni yeni neler var. Nita veya Shelly 3 savaş kazanacağız Shelly ile. Tamam. Soygun yok mu ya? Aa, şurayı var. Bunlar bir boyla oynayalım. Bo nerede? Bo bu da çok işe yarıyor.
My mind is clear.
Bo'nun olmadığı için zaten bölge kontrolü olduğu için sıcak bölgeyi de iyi kontrol ediyor. Biraz daha kısalım çünkü sesim tam çıkmıyor. <clears throat> David. Bak bu Muhammed benim iki hep karşıma çıkıyor. Üçüncü ya da dördüncü. Hem de hemen 8 bitte çıkıyor.
The spirit.
Ya oğlum ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Primo mu geldi? Gelecek varsa göreceğiz.
Day and night cannot dwell together.
Tamam. Mayınlar döşedim.
The wind speaks to me.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Benim çok El Primo.
Hashtag I'm
I am one with nature.
Patlan. Hı. İstediğin o bizde. Ay.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ölüyordum.
Tamam. Aldık. Benim için kolay. Oğlum 7 kişi öldürmüşüm. Ama nedense en çok hasarı Prenses midir nedir o gerizekalı.
I'm strong as the mountains.
Hadi be. Ha dur. Bunda varmış. Bunu hani bunu da bunu.
Hey, Chucklehead, come over here.
Bakalım bunu El Primo ile oynayacağım.
El
Çünkü şu ikinci mega kutuyu açmam lazım. Az da kalmış. Çünkü madem dükkandakini açamıyoruz. Bir şey söyleyeyim, biz bittik. Çünkü şu Frank çok kötü vuruyor.
El Primo is here.
Baksana direkt gittik zaten. Gittik.
¡Vámonos!
Bu. Ya. Son anda.
El Primo!
Bu yakından hiç affetmem. Oğlum herkes benim üstüme girdi.
El Primo is here. Defeat!
Hayır.
El Primo is here.
Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. Dediğim gibi 15 dakikadan kısa olması lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın çok emek var editlerde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Nazını falan çekmiyorum yani, hani bu duygular nasıl bir şeymiş merak ettim.